Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Yeliz Yeter Hanım.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, özel sektörde, sağlık sektöründe çalışıyorum. İhracat satış uzmanıyım.
İhracat satış uzmanısınız, harikulade.
Evet. Hı hı.
Peki iş dışında neler yapıyorsunuz?
Ee, evliyim. Bir kızım var on yaşında. Şu an burada.
Ay Allah bağışlasın.
Evet.
Burada mı?
Evet. <laughs>
Ha, yeğeninizin yanındaki hanımefendi.
Evet, tanem.
Aynen. Yeğeninizin adı ne?
Ee, yeğenimin adı Barış Alp.
Barış Alp'le Tanem Hanım da bizlerle sevgili izleyenler.
Bir de kız kardeşim geldi.
Kız kardeşiniz de onun yanında duruyor.
Öyle.
Evet, onu da gör.
Biraz kalabalık bir ekip olduk.
Aynen, masasıyla gelmiş Yeliz Yeter Hanım sevgili izleyenler.
<laughs> Evet.
Peki e, neler yapıyorsunuz?
Ee,
İş ve çocuklar dışında.
iş ve çocuklar dışında çok fazla bir şey yapmıyorum bence.
Zaman kalmıyor değil mi?
Zaman kalmıyor. Ev, iş, çocuk.
Doğru. Başlayalım mı ufak ufak?
Olur, başlayalım.
Tamam. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bütün noktaları merkezden aynı uzaklıkta bulunan bir yüzeyle sınırlı cisim.
Ee, harf alayım.
Verelim bir tane. Ü.
Ee,
Bütün noktaları merkezden aynı uzaklıkta.
e, yok. Ee, tekrar harf alayım.
Tamam. Bir cisim. Şekil.
Küre?
Küre doğru cevap. Ona biraz daha sert basın, durdurmazlar maazallah.
Tamam.
Dört harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime, bakalım. Kaçak ve yasak şeylerin saklandığı gizli yer.
Kaçak ve yasak şeylerin saklandığı gizli yer.
Argo düşünebilirsiniz.
Ee, mahzen değil. Ee, harf alayım.
Bir tane harf aldık. Z.
Zindan da değil. <laughs>
Böyle hani al bunu.
Zula.
Zula doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime, bakalım. Üzerine resim yapılan gerdirilmiş keten, kenevir veya pamuklu kaba kumaş.
Tuval mi?
Tuval doğru cevap. Beş harflerdeyiz hala. Farsça kökenli bir sözcük. Bakalım nasıl sormuş editör. Ateşli silahların ucunda bulunan boru biçimindeki parça.
Ee, harf alayım.
Verelim. Silahın ucu nedir efendim?
Ee,
Biliyorsunuz. Bas, basit düşünün biraz. Nokta noktanın ucunda.
neydi? Aklıma geliyor da <laughs> harf alayım.
Harf alın harf. Harf.
Namlu. Namlu.
Namlu doğru cevap.
Altı harflilerdeyiz. Hayvanlar aleminden geliyor. Gelsin bakalım. Biz müsaitiz. Sansargillerden su kıyılarında kazdıkları deliklerde yaşayan kötü kokulu bir hayvan.
Ee, kokarca değil. Evet, sansargillerden su kıyılar.
Değil. Bunun çayı da var değil mi? Yani şey, Eskişehir'de akarsu.
Çayı da.
Ortasından geçiyor. Eskişehir'in göbeğinden.
Harf alalım.
Verelim bir harf. S.
Ee, yok, harf alayım.
Oğlum bir tane daha alın ya.
Harf alayım.
Tabii canım, rahatız. U.
Harf alayım.
Harf aldık. Ne efendim? Ne var? Ha. Şey, bal nokta noktası.
Porsuk.
Porsuk doğru cevap. Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir kelime geliyor şimdi. Gelsin bakalım. Bir ucu sürtünme sonucu yanabilecek birleşimde olan küçük tahta parçası.
Kauçuk mu?
Hayır hayır. Daha basit düşünün.
Ee,
Tahta parçası bir ucu yanabilecek şekilde bir yere sürtünce. Tahta parçası, hayır efendim.
maytap da değil. Arapça dediniz. <laughs> Evet.
Hayır, bir tahta parçası bir ucu yanabiliyor. Sürttüm, yaktım. Ne bu?
Çıra. Hmm, değil tabii.
Çıra değil. Böyle kutuda bunlar.
Kibrit de değil. Kibrit mi?
Evet.
Kibrit.
Kibrit doğru cevap.
Kibritin Arapça olduğunu bilmiyordum.
<laughs> Arapça değil zaten. Arapça kökenli.
<laughs> Arapça kökenli, tamam.
Yedi harflilerdeyiz efendim. Bir zarf sormaya karar vermişiz. Yapıyoruz biz bu sporu. Gelsin bakalım. Kısa sürede, alelacele, vakit kaybetmeden anlamına gelen bir zarf.
Hemencecik değil.
Gibi bir şey.
Hemencecik gibi.
Gibi bir şey.
Hem
Kısa sürede. Koş diye.
aniden yok.
Koş şuradan.
Çabucak.
Hı?
Çabucak.
Çabucak doğru cevap. iki bin dokuz yüz puanımız var. Yarışmanın tam ortasındayız Yeliz Yeter Hanım. Çok iyi bir puan. bir dakika altı saniye süremiz kalmış.
Gerçekten. O zaman hızlanacağız.
Hızlanmak ne demek? Koşacağız bundan sonra.
Peki, <laughs> tamam.
on harf alabiliriz ee, önümüzdeki yedi soru için.
Tamam.
Yani harf alma konusunda rahatız ama süre bizi patlatabilir.
Tamam.
O yüzden daha az düşüneceğiz diyelim.
Tamam.
yedi harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir kelime gelsin bakalım. Bir kıymet taşıyan veya kıymeti yüksek olan.
Ee,
Kıymetin başka bir e, değerli doğru cevap.
değerli. Değerli.
sekiz harflilerdeyiz. Argo'dan geliyor efendim. Mastar e, var bir de sonunda inanır mısınız gelsin bakalım soru.
Argo'da birini kovmak anlamında kullanılan bir söz
Çok saçma. Paketleme falan diyeceğim ama.
gibi bir şey ama daha böyle e, ondan biraz daha kabası.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. H.
Ee, harf alayım.
Aldık bir tane daha. D.
Ee, defetmek, dehetmek, dehlemek.
D'lemek doğru cevap. Yine sekiz harfli Arapça kökenli yapım eki almış. Bakalım nasıl sormuşuz. İlgiyi dikkati üzerinde toplayan çekici
Alımlı.
gibi bir şey.
Ee, harf alayım.
Verdik. Z
Gösteriş yok.
değil.
Ee, harf alayım.
Alın bir tane daha. Aldık bir tane daha. B.
Yok. Harf alayım.
Aldık bir tane daha. A.
Cazibeli.
Cazibeli doğru cevap. Şimdi dört sorumuz ve on saniyemiz var.
Biraz hızlanmam lazım. Evet.
Şimdi Yeliz Hanım şöyle yapacağız. Soruyu gördüğünüz gibi harf alayım deyip basacaksınız.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Yani bir harfle geçireceğiz bu dört soruyu.
Olur.
Bakalım şimdi dokuz harflerdeyiz. İki kelime istiyoruz cevap olarak. Gelsin bakalım nasılmış sorusu. Unutmayın basmayı.
Harf alayım.
Taşıma amacıyla kullanılan tek tekerlekli iki kollu bir gereç.
El arabası.
El arabası doğru cevap. Yine dokuz harfli tek kelime iki harfli mastarla bitiyor. Mecaz anlam. Gelsin bakalım. Bir, bir yere olan alacak verecek hesabını bitirme, kapatma
Harf alayım. Defter mi?
değil.
Yok. Bir yere olan. Defter. Ee, yok. Bir yere alacak verecek.
Yani bir yere alacak verecek hesap. Mesela bana borcunuz var, ödediniz.
Evet.
Yani ne oldu?
Aha.
Artık borcunuz yok.
Sıfırlamak.
Evet, bakayım.
Sıfırlamak. Sıfırlama.
Sıfırlama doğru cevap. Efendim on harflilerdeyiz. İki kelime istediğimiz cevap. Bakalım nasıl sorduk.
Harf alayım.
Osmanlı Devleti'nde bin altı yüz yetmiş sekiz yılından sonra maliye işlemlerinde kullanılan zaman çizelgesi. Zaman çizelgesi nedir?
Takvimi. Ne takvimi?
Ha işte onu bir zahmet onu siz bilirsiniz.
Evet. <laughs>
<laughs>
Ne takvimi? Ee,
Yani o
nasıl bir şey? <laughs>
ya nasıl onun ipucunu nasıl vereceğim?
Süre takvimi.
Ha, aynen.
Ee,
Ee, mesela Konya'nın nesi meşhurdur?
etli ekmek.
Peki, olmaz böyle yanlış yerden.
<laughs>
Bir türbesi var.
Yok.
Ah be, Rumi takvim olacaktı.
Aa. Peki.
Üzgün alkışı hiç olmayacak bir yerde yedik. Gerçekten çok iyi geldik buraya kadar. Gerçekten o süreye rağmen bayağı cayır cayır geliyorduk.
Ama patladık. Son soruyu da göreceğiz ama o süreyi bayağı iyi kullandık.
Son sorum mu?
Son soru.
Ah, tamam.
İki kelime efendim istediğimiz cevap. İki harfli mastarla bitiyor ve bir mecaz anlam var. Bakalım nasıl sormuşuz. Bir kişinin ya da bir eylemin unutulmaz bir iz bırakması.
Ee, imza atmak mı? Ee,
Değil ama gibi bir şey. İmza at mesela başka nasıl o işte.
eser bırakmak.
Yok, imza atma gibi bir şey. Bir kişinin ya da bir eylemin unutulmaz bir iz bırakması. Tarihe
Altın harfler yok. Hmm, kazınmak. Kazımak.
değil, e, geceye kıyafetiyle nokta nokta diye anonslar duyarız.
Damga vurmak.
İki harfli mastar, o yüzden bir harf fazla söylediniz.
Ha, damga vurma.
Damga vurma doğru cevap.
Sağlık olsun.
Yeliz Yeter Hanım çok iyi yarıştınız.
Teşekkür ederim.
Son sorulara kadar çok iyi yarıştınız. Ama orada bir yerde ayağımız takıldı. Peki daha önce geldiğinizden daha yüksek bir puan mı bu?
Evet, evet.
Aynen işte bakın en azından onu yaptık.
<laughs> Adım adım.
Bir sonrakinde açtırmadan bitireceğiz. Hedefimiz o olsun.
Hadi bakalım.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hanımlar beyler Yeliz Yeter Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve üçüncü yarışmacımız geliyor.